Günaydın, günaydın.
Nerede?
Evet. Balığa gidiyoruz arkadaşlar. Göründüğü üzere.
Ben oltaları götürüyorum, olta atmayacağım ben.
Atmayacağım mı? Yalnız hava cidden soğudu İzmir'de.
Evet.
Güzel soğuk var şu anda. Bugün planımız istavrit tutmak biraz. Bir tane yanımda yem getirdim. Lidaki. Yine tuttuğumuz balıklardan. Onu filato yapıp atacağız. İki takım var burada. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Kahve ısmarla da içelim.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Oh, kahvelerimiz geldi, kahvelerimiz. Afiyet olsun.
Şeker var mı gibi? Var mı lan bunda? Bak bakalım tadına.
Ağzım yanar şimdi, bakmayın. <laughs> Biri şekersiz, biri şekerli, karıştırdık kahveleri.
Ha, aynen bu senin.
Benim mi bu?
Hı hı.
Hadi o zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, oltalarımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Buna filato atacağım. Söylemiştim, yanımda lidak getirdim. Onu atacağım kofanaya, granyoz'a.
Oğlum biz yerdik lan.
Yeriz ya, var dolapta da. Biraz stok yaptık.
He.
Kış boyu yeriz herhalde. Evet, günün ilk ışıklarıyla jiglerimizi atmaya başladık. Rast gelsin Ahmet'im.
Sağ olsun kardeşim.
Bugün senden güzel istavritler bekliyorum.
İnşallah. Fazlasında gözüm yok ya. on beş tane tutayım yeter.
Hatice'm rast gelsin kardeşim.
Eyvallah kanki.
Sen de mi jig atıyorsun?
Ben de yüklüyorum kankacığım.
Hadi bakayım. Şimdi arkadan kamera da çekiyor. Canlı yayındasınız. Sizlerden güzel balıklar bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. İnşallah herkese rast gelsin.
Ali abim rast gelsin. Gir abi rastgele.
Teşekkürler. Sağ ol, size de rast gelsin.
Sağ ol abi. Evet, gördüğünüz üzere jigçiler bayağı yoğun. Herkes istavrite deniyor. Henüz balık alan yok. Evet. Güray abi aldı. Geliyor. Maşallah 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 maşallah.
Maşallah abim, bereketli olsun. Boya bak ya. Of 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 of.
Hepimize birader.
Arkadaşlar istavritin boya bakar mısınız? Böyle istavrit başka yerde görülmez. Rast gelsin abim.
Rastgele.
Balık başlıyor, balık başlıyor. Ahmet hemen atar atmaz aldım be kardeşim.
Evet ya. Umarım kaçmaz.
Nasıl bir boy?
Fena değil.
Güzel gibi geliyor.
Güzel güzel güzellerden de. Gidiyor gidiyor.
Çok az kaldı.
Alama alan.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Nerelere gidiyor lan bu? Oo. Geldi, ayna geldi. Çok güzel balık Ahmet. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel.
Eyvallah. Güzel.
Rast gelsin, rast gelsin.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ben su üstü atıyordum ya, su üstü planlar yattı. <laughs> Hemen jike döneyim ben de. Çok güzel boy. Bu saatlerde başlıyor işte. Kaç saat yapabilir. Rast gelsin.
Evet, Halil de aldı.
Ben almazsam olmazdı kardeşim.
Olmazdı. Doğru söylüyor. Geliyor balık, geliyor geliyor.
Geliyor güzel bir balık, geliyor, geliyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Oo, oh, oh, oh. Maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah. Güzel.
Rast gelsin, rast gelsin. İstavrite devam arkadaşlar.
Eyvallah. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Herkese rast gelsin.
Güzel boy.
İki iğneyi de almış.
Hadi benim oltam suda.
Tamam tamam. Devam et.
Vallahi.
Güzel balık daha geliyor.
Çok yakında aldı bu sefer.
Of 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 of. Çok güzel. Birader bu jig çalışıyor ya.
Evet.
Yok mu bize de bundan?
Vallahi bundan bir tane kaldı ya.
Çok güzel. İğnelerin hepsini almış birader.
Şeydi. Neydi bunun markası ya?
Valla markasını da bilmiyorum ben bunun.
Şey şey.
Emini mi bu?
Hayır, Emmi değil ya. Bahadır'ın verdi.
Saj mı?
Saç saç. Aynen saç.
Ha saj, doğru saj.
Aynen.
Sajik. Çok güzel balık. Rast gelsin.
Eyvallah. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, aldık balığı. İstavrit time.
İstavritin içinden geçti bugün Ahmet.
Kaçırdıklarımı da sayıyorsun herhalde.
Evet. E, kaçırmadıkların da burada kanki.
Geliyor, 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 geliyor. İnşallah kaçmazsın bizi.
Oy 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 oy.
Eyvallah.
Geliyor geliyor. Bak bak.
Oh, oh, oh. Oo. Ya balık, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben ben yemlikleri buldum, yemlikleri.
<laughs> Harbiden ha, tam yemlik boylar geliyor.
Aynen.
Mesela, mesela.
Devam ediyoruz. Sırtından bir de buradan geliyor yazık hayvan. Rast gelsin. İstavrit avımızı bitirdik arkadaşlar. Güzel vallahi istavritler tuttuk. Ben tutamadım çok fazla ama Ahmet bugün şov yaptı.
Evet, güzeldi. Yani bir o kadar da kaçırdım.
Evet.
Güzeldi yani.
Çok güzel balıklar, boylar çok iri. Şöyle ilk önce ben tuttuklarımı şöyle göstereyim. Şöyle.
Oo, bu da güzel balık ama.
Çok güzel balıklar. Şöyle sıralayalım mı?
Sırala. Şöyle ha, uzaktan sırala.
Şöyle çok güzel balıklar.
Hadi.
Bunlar bana yeter. Akşam yemeğinde.
İyi, Allah bereket versin, güzel. Ben de sıralayayım.
Allah. Bir kepçeyi yanına alalım senin. Maşallah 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 maşallah.
Gitmiyor.
Adam istavritin içinden geçti ya. Maşallah.
Bunlar da benim. Çok da kaçırdım.
Çok güzel bir av oldu. Güzel balıklar, harika balıklar.
Boylar güzel yani. Şu ayakkabıdan da bize alırsanız boylar gayet güzel.
Şimdi başka bir meraya gidiyoruz arkadaşlar. Oradan da Granyoz'a Kofana'yı deneyeceğiz. Yemimiz var, hazır.
Nereye gidiyorsun?
Bakalım deneyeceğiz ne olacak.
Göreceğiz.
Devam ediyoruz.
Rast gelsin. Halil yine granyozu aldı. Helal.
Evet aldım. Plato'yla aldım.
Filato ile aldı. Lidaki bırakmıştı filato. Vallahi aldı balığı.
Biraz önce yürüteni kaçırdım.
He. Ufak ufak bu.
İnce mi diyorsun?
İnce.
Belli zaten bayağı ince oldu ya. Çekiver gitsin.
İnce olsun bizim olsun.
Alsın. Bayağı ince yani. Geliyor mu?
Bir dört dört beş kilosu var gibi sanki.
Yok, daha ufak bence.
Öyle mi dersin? Bayağı su üstünde geziyor ama bu ha.
Çok daha ufak. Hadi ya.
Evet.
Kofana da olabilir.
Yok, kofan olsa çoktan suyun üstüne çıkmıştı ama ve lakin
Ha?
Baksana onların önünde.
belli de olmaz.
Açıkta birader balık. Bak bak levrek mi lan? O kofana kofana.
Aa, kofana kofana, harbiden kofana.
Hop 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 hop.
Kofana.
Kofananın güzelliğine bakın.
Ne kofana, kofana, kofana.
Sağlam bir kepçeci lazım. Oktay'ım geldi Oktay'ım.
Ona çok şey mi?
Çok güzel balık birader. Oktay şuraya mı getirsem acaba? Nereye getireyim?
Burası iyi ya, burası iyi.
Abi dikkat edin orada balık. O görüntüleri.
O, o, o zaman kaldırma kamış ya da sen biliyorsun.
Filenin altına girmesin de dikkat et.
Yok yok abi. Çok güzel. Of!
Oh.
Ahmet orada mı çeksek?
Çek çek çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Hadi Oktay'ım. Hadi, hadi kardeşim. Arkadaşlar bu arada benim inşallah nasip olursa çıkarabilirsem bu körfezden ilk kofanam olacak.
<laughs> Ulan öyle demeseydin iyiydi be.
<laughs> Ama öyle birader.
<laughs> Öyle demeseydin iyiydi.
Hadi bir zıpla görelim. Aman dikkat kardeşim.
Dikkat.
Of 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 çok güzel balık be. Evet kardeşim sen dikkat et. Balık önemli değil. Çok güzel bir altı kilosu var sanırım.
Oo. Var var var. Oh, oh, oh. Döndür bakalım. Bu kofana.
Lüfer'in atası.
Evet, sırtı kara da diyebiliriz.
<laughs> E, o da heyecan yaptı.
<laughs>
Oktay dikkat et kardeşim oralara be.
Tamam, ayağım sağlamda.
Sağlamda mı?
Hadi.
Getiriyorum artık.
Geliyor balık, geliyor. Geliyor balık. Dikkat et.
Kayalara doğru gidiyor.
Yo yo, getirirsin hadi sen buraya getir bak.
Getireceğim.
Getirme onu. Hadi.
Kardeşim. Oha.
Çok büyük. Çok büyük Halil. Gel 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 Halil. Gel. Alan kestireceğim vallahi bak, kestireceksin Halil.
Hayır hayır hayır. Kestirmem abi. Rahat ol.
Sokma kayaya hadi.
Of be, of be. Şuna bak be, şuna bak be. Of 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 of. Sırtı kara be.
Çevirdim birader. Getiriyorum.
Geliyor, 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 geliyor. Ve bizim midir? Ve bizim.
Bizim. Saldım Oktay.
Bizimdir. Helal.
Bize.
<laughs> Oo,
<laughs> Bu ne lan, bu ne lan?
Kanka ne yaptın sen ya?
maşallah, maşallah.
Gel kanki gel. Allah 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 Allah.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Ya
Çok güzel be.
Of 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 of.
şükürler olsun be. Oh.
Vallahi bakın arkadaşlar.
Abi bu ne? Demin, deminki de bu muydu acaba Halil?
Süper bir balık.
Olabilir abi.
Of, var ya mükemmel bir balık Halil.
Aynı balık ha vallahi. Aynı şey. Nasıl çektin sen bunu ya?
Tebrik ederim.
Vallahi helal olsun Herkese rast gelsin.
<laughs> Helal. Helal kardeşim.
Vallahi ilk kofanam, çok heyecanlıyım dostlar.
Güzel.
Çok iyi oldu.
İlk kofanaya bak.
Maşallah.
Çok iyi oldu.
Kofana deme oğlum buna yazık.
Kofana değil mi?
Sırtı kara.
Sırtı kara bu ya.
Tabii canım.
Sırtı kara.
Sırtı kara aynen.
Yedisi var rahat. Yedi.
Oh, şunu tutayım onu.
Var değil mi?
Maşallah.
En çok korktuğum balık.
Maşallah vallahi maşallah.
Çelik miydi be?
Lan bu balık seni yer.
Çelik çelik.
Altı yedi kilo gelir.
Evet.
Challenge yapalım burada. Aynen. Kolay gelsin.
Bir pense gibi bir şey lazım.
Sağ ol eyvallah.
Evet.
Hemen getiriyorum.
Maşallah ya, çok güzel balık ya.
Halil tebrik ederim kardeşim.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Tebrikler.
Günaydın.
İşte ya, ikizlerin yanındayım.
Evet.
Bu ne ya?
Oo Halil.
Çok güzel bir kofana arkadaşlar.
Sırtı kara aldı bir tane. La ben heyecanlandım ha.
Süper balık.
Çok güzel balık.
Nerede?
Bir altı kilo var sanırım.
Var, var rahat.
Çok rahat ya, yedi ya.
Nerede?
altıyı da geçebilir.
Birazdan tartarız.
Çok güzel
Rast
Söylentilere göre yediye de
balık. Çok
gelsin herkese.
gelecek.
güzel balık. Çok güzel.
Aa, kimde?
Maşallah Halil, maşallah.
Bakar mısınız Şeylerde, Mehmet'lerde mi?
Evet. Elime bakın.
Bunun sırtı niye kap? Niye sırtı kara bunun?
Vallahi hiç bilmiyorum. <laughs> Neden acaba?
Dur bir fotoğraf, fotoğraf çekelim onunla.
Şu kuyruğa bak.
Oktay sağ olasın.
Çok güzel.
Tamam abi.
Hakan abi.
Tart bakalım Halil. Ne kadar gelecek?
Hemen tartalım.
Sol taraftan
Heh.
Vallahi Ali abi tam zamanında geldin.
Hadi.
Balık çektik. Sen geldin.
Evet ya. Vallahi.
Kahveler benden beyler.
Oo.
Evet, balığımızı tartıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bakalım kaç kilo geldi. Dur, dur, dur koçum. beş altı yüz altmış beş.
beş kilo altı yüz altmış beş.
Süper.
Tamam mı?
beş kilo altı yüz altmış beş geldi abi.
Çok
Süper.
yirmi beş buçuk mu?
Aha, öyle.
Çok güzel balık.
Vallahi çok güzel. İlk kofanam oldu.
Tebrik ederim.
Çok iyi oldu.
Şimdi mi yapalım?
Üçü bir arada.
Evet, yeni yakaladım abi.
Üçü bir arada.
Teşekkür ederim. Evet, üçü bir arada.
Üçü bir arada. Ali abi kolay gelsin.
Evet. Sağ ol.
Abi ben e, biri bir yerde alabilir miyim?
Biri bir yerde, tamam.
Evet, kahveler, çaylar.
Çekebilir miyim? Yok, ısırır yani.
Dikkat et ama elini elini abi.
Isırır mı?
Canlı canlı.
Tamam öyle değil.
Ya eli kopardır da yok öyle.
Şu an bir şey
Ha.
Elini ağzına götürme.
yapamaz da.
Kaldır abi biraz da kaldır. Heh. Vay be.
Foto elli kağıt, foto elli kağıt.
<laughs> Bak ucuz söyledik. Foto elli harbiden ha. Şuraya yatıralım Halil onu.
Al öyle yapalım. Sağ ol abi.
Foto elli diye şey yapalım. Şuna bak. Şunu atın şunu.
Hakan abi içiyor musun?
Lan nes nes. Evet abi.
Üçü bir arada getirin bakayım abime. Aferin. Böyle çevreci ol Halil.
Dostlar vallahi hayatımın balığını yakaladım biraz önce. Çok güzel balıktı. Takım haliyle biraz mahvoldu. Bayağı çeliği ısırmış. Ortadan kopardı buradan. Koptu daha doğrusu, bir çektim ufacık. Bu takımı bu arada bana Berkay kardeşim verdi. Geçenlerde askerden izne gelmişti. Şu an vatani görevini yapıyor kendisi. O da her videolarımızı izliyor kardeşim. Teşekkür ederim takımını. Balığı yakaladık yani senin takımla. Evet dostlar, güzel bir günün daha sonuna geldik. Videomuzu bitiriyoruz.
Evet. Benim için çok keyifliydi vallahi. Gerçi sen de.
Benim için benim için daha keyifliydi.
<laughs>
Az istavrit aldım ama sonunda güzel bir kofana almayı başardım. Bu arada tekrardan söyleyeyim, bu benim ilk kofanamdı.
Helal olsun. Güzel.
İlk kofana da böyle rekor bir kofana oldu benim için. Gerçi ilk olduğu için rekor olmuyor.
Tabii.
<laughs> İşte bayağı yüksek şimdi. Bir altı kilo sekiz kilo tutmam lazım. Olmadı.
İnşallah onlar da denk gelir ya. Ne olacak?
İnşallah. Dostlar videoyu beğenmeyi unutmuyoruz.
Abone olmayı da unutmuyoruz.
Yorum da yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Rast gelsin.
Görüşmek üzere.